Merhaba hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynamayacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte kankama hesabım çalındı şakası yapacağız. Kankama hesabım çalındı şakası yapacağız. <laughs> Tepkisi ne olacak acaba? Yardım eder mi yardım etmez mi bilmiyorum ama o benim can dostum. Arkadaşlar Instagram'a gireceğim ama siz girmeyin. Çünkü hesabım çalınır. Hadi bay bay. Arkadaşlar girdim. Dün aktifmiş. Hiç yazmıyor bu arada. <laughs> Kanka diyeceğim. Kanka. <laughs> Hesabım çalındı. Kanka kanka hesabım çalındı. Kanka kanka hesabım çalındı. <laughs> Hesabım çalındı dedim. Acaba ne diyecek? Ya istemiyorum istemiyorum. Hemen dedik. Şimdi arkadaşlar cevap verdi. Ne? Arkadaşlar. Aa, Roblox silmemiz lazım. Arkadaşlar Roblox sil. Aktif olduğumu görmesin. Ne? Silent. Arkadaşlar bu ne? <laughs> Arkadaşlar YouTube'a girdiğinde videomu izleyince çıldıracak. Roblox sildim. <laughs> Yazacağım bir şey bulamadık. Yazacağım bir şey bulamadı. <laughs> Ne yapacağım yazayım. <laughs> Aklıma bu geldi. Arkadaşlar burada kankam benim YouTube kanalımdan abone mi geçiyor? elli üçüm ben. Bak. iki gün önce kırk dokuzdu, bugün elli iki olmuş. elli üç, elli dört falandır. Ne yapacağım? <laughs> Arkadaşlar canlı konuyu neyle yapacağım? Bak yazacak bir şey bulamıyorum. Yani arkadaşlar şimdi yazmasam görüldü olacak. Yazacak bir şey bulamıyorum. Bazen bana görüldü atıyor zaten. Ben de sinirleniyorum. Sonra bir daha yazıyorum. üç saat sonra cevap veriyor ya da yarın cevap veriyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Arkadaşlar videonun kısa olmasını da istemiyorum. Yani daha yeni başladım. üç dakika geçmiş. <laughs> Kanka. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar videoyu çok kısa yapmak zorundayım. Zaten depolama alanım yok. Şaka diyeceğim ve YouTube'dan onun çıldırmasını söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu, bu arada niye kutu yapıyorum? Çünkü depolama alanım yok. Bir de şey oluyor, Roblox yüklemem lazım. Kanka. Şaka diyeceğim ve YouTube'a atacağım, bakalım tepkisi ne olacak. Kaydı. Şakaydı. <laughs> Video das. Şakaydı, videodasın YouTube'a atacağım. <laughs> Ben gülme krizi. <laughs> Yapma Allah küfür. Bunu görmeyin, bunu görmeyin. Lütfen bunu görmeyin. Bunu gör. Arkadaşlar bu videoda bitsin. Yazdığı şeyi görmeyin. Lütfen videoyu durdurmayın bak. Kötü şey yazdı. Ama kötü şey değil de. İşte bizim aramız. Arkadaşlar bir ders videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun ve like atın. <laughs> Şimdi bunu YouTube'a atmaya gidiyorum. Hepinize görüşürüz. <laughs> Siz baktığınızda videoda olacak. YouTube'da olacak. Hepinize görüşürüz. Bay bay.